Değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
Gelin arkadaşlar, şöyle doldurun şurayı bak.
Bugün burada Gel gel.
Geç geç şöyle geçin. Geç Kemal. Gel.
Bugün burada kederimizin e, merkezinde Sayın Başbakan Yardımcımız Emrullah İşler Beyefendi'nin e, Mehmet Özbek e, dayımıza göndermiş olduğu bir engelli e, arabasını, akülü arabasını e, teslim ediyoruz. Bunun sevinci ve gururu içerisindeyiz. E, Kızılcahamam'ımızdaki engellilere e, ve engellilerin e, sayılarının çok fazla ol- olması hasebiyle biz de belediye meclisimize bir tane engelli abimizi, Yusuf Şengül abimizi aldık ve beraber çalışıyoruz. İnşallah bundan sonra da engellilerimize elimizden gelen her türlü yardımı, elimizden gelen her türlü e, faaliyete ne gerekiyorsa yapmanın gayreti içerisinde olacağız. E, bugün bu vesileyle e, Yusuf Ziya e, Ertürk abimize e, bu mekanını açıp e, bizlere bu fırsatı sağladığı için çok teşekkür ediyorum. Yusuf Şengül Beyefendi'ye bizimle beraber bu yola çıktığı için çok teşekkür ediyorum. E, Mehmet Özbek dayıma da sağlık, sıhhat, afiyetler diliyorum. Yengeme de aynı şekilde sabırlar, sağlık, afiyetler diliyorum. Her zaman engellilerimizin yanındayız. Engel, her zaman engellilerimizin arkasındayız. Onların her türlü ihtiyaçlarını karşılamaktan da mutluluk duyarız diyorum. Hepinize katılımlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum ve hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Dolayısıyla Sayın Başkanımıza çıktığı yolda hayırlara vesile kılınmasını, Cenab-ı Allah'tan yardım etmesini niyaz ediyorum. İnşallah derneğimize de her zaman gelecektir.
Evet.
Bizle ilgilenecektir. Bu sözü az evvel kendisi verdi. Engellilerin de bu toplumda yaşadığını, onların da birinci sınıf kafa yapısına sahip olduklarını huzurlarınızda arz ediyorum. Kendine başarılar diliyorum. İlgisinden dolayı da çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Güle güle kullan.
Vallahi.